Biz bugün Roblox oynayacağız. Ve Roblox'ta Roblox'ta Nitro Araba oyunu oynasak mı? En yüksek kadra kadra Obbisi. Bunu bugün oynayacağız. Ve Hidisi de, de Obbi. Obbi, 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 Obbi. Aba, Aba, Obbi. Obbi, Obbi, Obbi. obbi, obbi. obbi, obbi. obbi, obbi. obbi, obbi abi abi tamam abi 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 nasılsın abi boru robux oha takay boru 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 kardeşim Until teach me. This, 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 this. Allah. Allah Allah Neyse son yürümüş. Sıfır et. Ölme. <laughs> Hiç oyunu nesilin oxşamır axı. Hele oyun olur. 24 saat okulda. Uyyy. మెన్

tapsam Yemek tapsam yaxşı olar. Yemek tapmaq lazım da. Hamur yemeyi, yemeyi de Bu nedir? Gelme. Bu nedir? Şey taşıyıram. Bu nedir ya? Bu, nedir ya? Bu nedir? Yemek yapmalıyız. Görevi tamamlamak için. Yine su. Ah süt. Hem yemek de verir. Şey.

Kim yedin oradan? Korktu mu iyi biraz. Hmm? Su. Yeah. Niye getirdin? Milk. Pisa ye. Peynir burger. Burger için söyleyeyim. Sen. Da yani? Oo, ne ya? O, oh, 10 dolar. Ne de olsun Bu şuna de lazım değil. Su. Kardeşim Kardeş şey yapma. Neyse burada olmamasını ya. yedim bir şey yok Ne oyundu? Bu nedir? Ne? Yok burada bir yer. Hmm, her bu Min 1000 dolarım yoktu benim kardeş 10 neyim, neyim Ben seni anlayamadım. Ondan sonra bakılırdı. Daha neyin mi var burada? Bu oldu mu? Ara yedim ben. yanı geldi. Ay yemek. Hemen yanı gel. Tamam diye niye götür? <laughs> Kazmaz mı oyunu bitirsek? Sen mi olur? Sen mi onu değil ah? Buna di, Kamera Sakit. Bu di. Avatar arıyor ah, O, oh. birler soktu Ne bandaj götürün. İndiriyor bandaj götür, bandaj bandaj. Al, şey. Sıfır, o kalsın burada. O? Oh. Bize lazım olacak. Hazırlık oh, niye odaklanıyor? Gece şey değil bu. Bu nedir? Güzel zendirici. Şey. Bandaj. Bu nedir? Tuman götürdü. O. Kimdi? Hmm. <laughs> <laughs> o. Bende. Hmm. O. Sağ ol Hmm.

Jalan hazır oturaq dincəlirik. Uzar sən də içirik. Uzar sən də içsin yeyirik. Su lazımdı, susamışam. Alma yeyim. Su, soğanım. Siz burger var. Siz. Yanında neler verir? Nəsə xeyr. Nə?

走不动。 Bu. Məndə sıxma var. Al. Ah. Gəlsin hmm. başın. Öldürəcək səhv atsız. Al. Ölmədi ki. Qat hmm. ki. Ayım. Hmm. nədir? Hmm. Sağ olun dostlar, bu video çok uzun oldu. Kanalı da aşıqdı. Meyhamiya sağ olun, like atıp Video, video like atıp Kanala abone olursanız, zili hepsi yaparsanız beni çok mutlu edirsiniz. Hmm. Hepinize hoşçakalın.